Sigortalar da kaskolar da aldı başını gidiyor yani.
Artık sigorta şirketlerine çalışacağız herhalde biz.
Zorunlu trafik sigortasında yeni tarifeye geçilecek. Araç sigortaları her ay yüzde iki virgül yirmi beş zamlanacak.
Her ay yüzde iki nokta yirmi beş oranında zam aynı oranda devam ettiriliyor.
Zorunlu trafik sigortasına son olarak Şubat ayında yüzde yirmilik zam yapılmıştı. Her ay yapılan sigorta prim zammı ise yüzde bir buçuktu, artık o zam da yüzde iki nokta yirmi beş oldu.
Ve vatandaşlarımız da bu zamdan dolayı araçlarını sigorta ettirmeden trafiğe risk alarak çıkartıyor.
Mayıs ayından itibaren geçerli olacak tarife ile bu yılki toplam zam oranı yüzde elliye yaklaşacak.
Geçen sene araç sigortası yaptırmış olan bir vatandaş ortalama bin beş yüz lira civarında bir sigorta öderken bu sene ortalama o miktar üç üç buçuk bin liraya civarına kadar gelmiş bulunmaktadır.
Bu arabanın poliçesini bu sene altı bin liraya kestirdim.
Sürücüleri koruyan poliçe teminat miktarının yüzde on dokuzda kalması ise tepki çekti.
Sigortalar sadece para topluyor. Yani başka bir karşılığı yok bunun.
Poliçe miktarı, yani teminat miktarı kırk iki bin liradan elli bin liraya gelmesi vatandaşı koruyan bir poliçe limiti değildir. Çünkü yedek parça fiyatı yüzde yüz oranında artmıştır. Buna kesinlikle bir düzenleme getirilmesi şart.
Allah yardımcımız olsun.